Abim evde ders çalışıyor.
Bana ne amına koyayım?
Biz de evde oturalım Tosbiş. Biz dışarı çıkıp oynarsak abim de dışarı çıkmak isteyebilir. Sonra da ders çalışamaz. Hem ben de biraz kemençe çalışırım. Yeni bir parça öğreniyorum. Bak Tosbiş.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين و...
Bu kemençe de nereden çıktı şimdi? Gürültüde çalışamıyorum. Heh, buldum.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار.
Şimdi oldu. Nerede kalmıştım?
كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.
Heh, burada. Olmuyor. Bu sesle çalışamıyorum. Niloya.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار.
Abicim demek dersin bitti. Sonunda birlikte oynayabileceğiz.
Henüz ders, henüz dersim bitmedi Niloya.
كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن
Kemençe sesiyle ders çalışmak zor oluyor. Acaba şimdi çalmasan mı?
Olur abicim, çalmam.
إلا بشار.
Teşekkür ederim Niloya.
Abim ders çalışırken kemençe sesinden rahatsız oluyor. O zaman ben de yapacak başka bir şey bulurum. Aa, davul. Abim davul sesini çok sever. Eminim ders çalışırken davul sesini duymaktan çok mutlu olacaktır.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار.
Niloya kim bilir neler çalıyor. Olamaz. Ders çalışmaya devam etmeliyim. Çok az kaldı.
كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما.
Nilo'yu uyarmalıyım. Böyle olmuyor.
Abicim, dersin bitti mi?
Bitmedi Niloya. Davul sesi yüzünden dersime odaklanamıyorum.
Özür dilerim abi.